Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ta e, kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bu sefer şey bir madene inmek istiyorum. Üf, creeper patladı. Nerede patladı o? Şurada. Az daha ölüyordum ya. Canım bir. Evet, şimdi bir maden bulmamız lazım arkadaşlar. Şöyle bir gelelim. Creeper'lardan kaçalım. Canımız iki direkt tek atar bize Allah. Kömür var. Ama şöyle ben koş. Koş. Koş, öleceğiz. Koş. Koş dedim sana. Creeper'lardan nefret ediyorum ya. Abi Creeper'lardan nefret ediyorum. Nasıl ölürüm ben? Koş. Çabuk, nerede? Bak Creeper hali yine orada bak. Vallahi ağzına ağzına vururum bu sefer. Tüm eşyalarım burada mı? Baltam. Önemli bir şey. Şöyle. Ee, şunu şuraya takalım. Su buraya. Kılıç. Tamam. Böyleydik. Buğdaylar yok. Abi buğdayları ne yapsın? Nasıl? Ya Creeper'lardan nefret ediyorum ya. Ne güzel mis gibi. Vallahi gidiyorduk. Şurada keyfimizi bozdu ya. Değil mi arkadaşlar? Koş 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 koş. Hey, yukarı dağlara bir gidelim de. Bir maden lazım bize. Böyle maden. Ama çok da derin olmasın. Şimdi o kadar zırhımız yok. Direkt ölürüz abi. Çok da derin olmasın dedik. Maşallah çıkan madene bak. Nasıl bir maden ya. Oy. Çok pis derin.
Ben buradan <laughs> çıkayım arkadaşlar. Çok korktum, çok korktum. Çık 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 çık. Vallahi anam. Ödüm koptu. Vallahi ödüm koptu. Düştüm zannettim. Altıma yaptım. Ay. Vallahi döverdim bu sefer. Öyle bir korktum ki bu sefer. Vallahi çok kötü korktum ya. Arkadaşlar bu ne? Yani böyle bir şey yok ya. Çok korktum yani. Bir anda zombi zannettim de bu, bu nasıl maden ya? Ha biraz derin verme. Normal maden ver. Yani demir olan, çok derin olmayan bir maden istiyorum burada ya. Ama sen bana vermiyorsun. Bilmiyorum kaç yüz metre de Aha demir, vallahi demir bulduk. Allah senden razı olsun oyun. Uy. Yap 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 yap. Uy demir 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 demir, bol bol ver, bol bol ver abi. Şuradan da biraz çıksa ne olur. Tüh. Kaç, altı tane demir bulduk be. Altı tane demir bulduk. Altı tane demir bulduk arkadaşlar. Ee, başka var mı? Bak bu dağlarda varmış.
Yatacaksın ama sen şimdi.
Bundan, bundan sonra dağların üstüne çıkacağım. Arkadaşlar şöyle bu dağları bir gez. Kömür işime yaramaz çok da. Ama ne olur. Öyle aha demir. Gel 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 gel. Dağım benim canım dağım. Dağ dağ en iyi yer dağ valla. Oh. Topla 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 vallahi mis. Oh. Topla. Topla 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 topla. Mis gibi vallahi mis. on iki tane yetmez bize. Full demir zırh yapacağım ben. Allah ta öbür tarafa kadar geldim. Ama bulurum ben ev köyümü. Bulurum. Olmazsa bunlar bana yeter bu kadar demir. Yani ben bu kadar demirle yaşarım. Hemen bir ev yaparım kendime. Biter. Yani çok bir sorun değil yani kaybetsem de evi. Bu kadar demir olur mu? Bu nasıl demir? Üf. Demir cenneti bildiğin. Cennet cennet burası. Türkiye cennet cennet.
Hı?
Cennet cennet. Türkiye cennet cennet.
Canım Türkiye'm. Oh, Minecraft'ta vallahi ilk defa böyle dağın üstünden demir, bu kadar demir buluyorum. Böyle demir hayatım boyunca görmedim ben. Neyse.
Aa yine demir var.
Biliyorum. Şunları da alayım. Gideyim arkadaşlar. Artık çok da gerek yok. Ha, aç gözlük kötü bir şey demişler. Kim dediyse çok iyi demiş. İnşallah kaybolmamışımdır. Ama kaybolmam ben. Evet. Köy burada zaten. Hemen burada yani. Neyine kaybolacak ki? Benim evim görüyor. Gözüküyor bakın şurada. Ben demirlerimi toplayayım iyice. Yani demir önemli. Her şey önemli. Çok çok.
Niye demir önemli ki daha yapabilir?
Demir çok önemli yani. Demirle her şeyi yaparım. Zırh yaparım kendime falan filan. Her şeyi yaparım demirle. Hadi.
O ne, bu kadar yeter mi? Kırk, kırk koyacak bir daha gelirse.
Bir tane kırk yapayım da öyle gideyim. Canım kırk yapmak istedi ama kırk bir yapmayacağım. Ya da şunları da alayım da öyle gideyim ya. Şimdi yazık olur beni almadınız diye. Burada boş boş duruyorlar. Yani bir malzeme olsunlar. En azından bir şeye yarasınlar yani.
Abi git artık bak evine.
Gidiyorum işte. Ay, bak şunu da alayım yolumun üstünde. Beleş. Beleş mal baldan tatlıdır. Nerede beleş oraya yerleş. Koş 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 koş.
Canımız niye yüzleniyor? Bir git.
kırk altı tane demir bulduk be arkadaşlar. Böyle demir mi var?
Aa. Bizim evimiz hani? Bu mu bizim?
Aha şurada şurada.
Sudan yüzüyor.
Biliyorum.
Su güzel bir şey mi?
Yok ya, kötü bir şey Allah'ım ya.
Oyunda.
Tabii iyi bir şey su.
Tabii ki.
Ay su kötü bir şey mi Allah aşkına? Susuz ölürsün, ölür ölür.
Niye öyle?
E, susuzluktan ölürsün. Hiç su, su içmezsen.
Köy gelmiş yapmış yine bizim yatağımız.
Yapmamıştır. Öldürdük o köylüyü, bilmiyor musun? Şimdi biz bu demirlerle bir şey yapabiliyoruz mu? Dur, pişireceğiz. Biz şuraya bir gel. Şunu şuraya koy. Şu tahtaları da şuraya koy. Şu demirler bir pişe dursun.
Hepsi pişer mi de?
Pişe dursun. Pişe dursun. Pişmez de bize yeter yani. Bir demir. Ben de biraz odun toplayayım. Çünkü bize odun lazım. kırk altı tane demir pişireceğiz. Ah oradaki kömürleri alacaktım. Ah oradaki <laughs> kömürleri alacaktım. Pişmanlık.
Neden?
E, kömür lazım şimdi de. Vay işime yaramaz da. Vay şudur da.
Aa kömür var.
Biliyorum.
De gördün değil mi?
İnşallah çok gelir. Bir tane. Maşallah çok verdin abi ya. Şu yukarıda da bir kömür şeyi gördüm de. Kömür zaten çok yapıyor. Bir kömür, birkaç tane kömür bize yeter de. Koş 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 koş.
Aa, iki tane de orada var. Oh, beş beş kum. Beş kum geliyor bize.
Ya kumu ne bak Alp, kum değerli mi? Kardeşim sen de. Oo.
Kum o taş bunlar da.
Şey cenneti vallahi. Kömür cenneti, kömür, kömür. Gel gel buraya. Kömürden bir oda. Evet. Orada da yeraltı demir odası vardı. Yeraltı demir odası vardı. Burada da kömürden bir oda var. Burada da kömürden bir oda var. Evet. Burada da kömürden bir oda var. Hemen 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 yapalım. Hemen hemen. Tamam, bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Bu kadar yeter. Evet. Şuradan gidelim. Biz full zırh yapalım. Bir full zırh yapalım. Bizde kömür vardı. on iki tane olmuş bile. Şu kömürleri koy şuraya. Şu on iki taneyi al. Koy. Gel şuraya. Biz bir dur ya. Bir pantolon yapalım kendimize. Şöyle. Şu pantolonu da gelelim şuraya koyalım. Göğüslük <laughs> nasıl yapılıyordu unuttum ama. Şöyle, şöyle, şöyle mi yapılıyordu? Büyük ihtimalle öyle yapılıyor. Hah, tamam. Zırhı da buldum. Şimdi zırhı da koyalım şunun yerine. Şöyle. Son bir ayakkabıyı da yapalım. Evet, ayakkabı için bir tane daha lazım. Bitecek. Tamam. Ayakkabımızı da yapalım. Artık video çok uzun olmasın arkadaşlar. Ayakkabıyı da koyalım. Tamam, ayakkabımızı da yaptık. Ve full demir zırh olduk arkadaşlar. Ve neredeyse fullendi bakın oramız. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Kendimizi demir zırh yaptık. İleride hatta durun ya, gelmişken demir kılıç falan her şeyi biz bir yapalım en iyisi. Yani biz bir her şeyi bir yapalım. Önce bir kılıç, en önemlisi kılıçtır. Şöyle. Şunun yerine koy. Şunlar bir pişsin. Hadi. Ee, her şeyi yapalım. üç, üç, iki, bir, altı, iki daha.
sekiz, bir daha dokuz. Evet, dokuz tane şey demir lazım bize arkadaşlar. Hemen onlar da pişsin. Evet, çünkü üç, şu üç yapıyor. Şu da üç istiyor. Şu iki, şu da bir istiyor. dört tane geldi. beş tane daha, hadi hadi.
Kaç tane? İki.
Hadi beş tane daha, beş tane daha. bir, iki, dört, altı, sekiz. Tamam. altı, hadi son üç. üç tane daha gelsin, yetiyor. Ondan sonra bir tane de o e, şey yapacağız. E, bir tane de çubuklardan yaptık mı çok az kalacak zaten. Hemen hadi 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 hadi. Son bir tane daha, son bir tane daha, son bir tane daha, hadi. Ver, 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 ver. Ver kardeşim. Tamam. Şimdi tamam kardeşim. Şuraya bir gelelim. Şundan şöyle. Dört tane oldu. Bize bir odun lazım. Bir. Bir tane odun lazım ya. Bir, tam bir tane. Koş. Buradan da gidilmiyor ki ya. Aç. Gel şöyle. Bir normal ağaç var mı? Bir normal. Bir tane normal ağaç. Aha burası. Bir tane yetecek. Tamam, bitti. Tamam, koş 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 koş. Çabuk çabuk çabuk. Çok geç olacak. Video da çok uzun olmasını istemiyorum. on dört dakikadır kayıttayız arkadaşlar. Ee, şöyle bir gidelim. Geç. Şöyle. Hemen şuraya gel. Şunu böyle yap. Şundan yap. Şundan da şöyle. Tamam. Tam yetiyor. Bir tane kazma yapalım. Bir kazma. Şöyle. Bir balta. Bir balta. Şunun yerine. Bir kürek. Nasıl ya? Yanlış mı hesapladım ben? Şu üç alıyor. Şu da üç. altı, yedi, sekiz, dokuz olması lazım. Ha, iki tane de. Hayır. Dedim ne oluyor? Şöyle.
Şöyle. Şöyle yaptık mı? Çapamızı da aldık. Ve her şeyi fullledik arkadaşlar. Evet, şunları da artık koyalım buraya. Şöyle tahtaları dizmiştik. Artık bunları da diziyoruz. Yakında bunları, demirlerin de sırası gelecek. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Kendimize demir zırh yaptık. Ve e, eğer böyle Minecraft serisinin gelmesini istiyorsanız abone olmayı, beğenmeyi, zil tuşunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.